Esmayı anlamadan Allah'ı anlamak mümkün değildir. Allah kendini tanıtıyor. Aslında ümmetin sorunu da bu sorundur. Rabbini tanımayınca, Rabbi kendisini tanıttığı gibi tanımayınca, onu anlamayınca, o Allah'ın isimleri insan üzerinde, kendisi üzerinde nasıl tecelli ediyor, nasıl tecelli etmesi gerektiğini anlamayınca, mutlaka o isimlere bürünmesi gerektiğini, yeryüzünde Rabbini temsil edip halife olması gerektiğini anlamayınca nasıl iman edebilir? İşte sorun iman sorunu ama ondan önce sorun marifetullah sorunudur. Rabbini bilmeme, tanımama sorunudur, anlamama sorunudur. Bilmeyince, tanımayınca, anlamayınca Allah hakkında suizandan kurtulamaz. Dolayısıyla rahmetten mahrum kalmış haberi yok. Neden dolayı? Rabbini bilmediğinden, Rabbine karşı cahil olduğundan dolayıdır. Öyle ki, yani ben biliyorum diyenler bile, ben alimim diyenler bile daha Allah'ın isimlerinin kendisi üzerinde tecelli etmesi gerektiğini anlayamamış. Halife olması gerektiğini anlayamamış. Allah'ın ona nefettiği ruhu anlayamamış. Emaneti, göklerin, yerlerin, dağların taşıyamadığı emaneti anlayamamış ve tatmamıştır bunu. Durum bu kadar vahim. Onun için ümmetin halini görüyoruz. İnsanlığın halini görüyoruz. Hepsi de Rabbini bilmediği ve iman edemedikleri içindir. Yani bakınca artık belki insan bile diyemiyorsun. İnsan, insanlığın şerefine dokunur. Öylesine insanlıktan çıkmış, öylesine haddini aşmış, Rabbine karşı mağrur olmuş, kendini bir şey zannediyor. Emir, hüküm Allah'ındır demiyor, benimdir diyor. Ben şöyle istiyorum, ben böyle istiyorum. Niye bu hale geldi insan? Rabbini bilmediği için, tanımadığı için, daha doğrusu tanımak istemediği için. Niye? Kendi nefsini ilah edinmiş de ondan. Ben bilinmeliyim diyor, ben tanınmalıyım, ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım, ben böyle istiyorum, ben şöyle istiyorum. Rabbim ne ister demiyor. Niye demiyor? Çünkü kendisini yaratan Rabbinden daha büyük görüyor da ondan. Söz hakkı benimdir diyor.
Allah onu yaratmış, Allah'ın mülkündedir, Allah'ın verdiği rızkı yiyor, Allah ile varlıkta duruyor, Allah ile diridir, Allah'ın kuludur, kendisine abdolsun diye yaratmış, ilahlık iddia ediyor. Örnek olarak Allah Firavun'u gösteriyor, ilahlık iddia ediyor. Ben sizin Rabbinizim diyor. Mesela ülkelere baktığımızda, yani herkes çok net olarak bunu görür. Mesela Amerika diyor, ben bütün ülkelerin Rabbiyim, ilahiyim diyor. Ben ne söylesem öyle olacak. Aynı şekilde bu büyükten küçüğe böyledir. Bakıyoruz mesela bir aile reisi evde söylüyor. Ben ne söylesem öyle olacak. Yani ne diyor? Sizin Rabbiniz benim diyor. Yani evimizde Allah'ın emri geçsin, Allah'ın hükmü geçsin, Allah ne dediyse öyle olsun demiyor, diyemiyor. Hatırlatılınca ne diyor? O başka şey diyor, bu başka şey. Ben böyle istiyorum diyor. Bak iman edememiş. Bak Rabbini tercih edememiş. Onun hükmünü tercih etmiyor, edemiyor. <clears throat> Onun için her bir kula düşen önce Rabbinin marifetine sahip olmaktır. Marifetullah'a sahip olmaktır. Allah'ın el esmaul hüsnasını iyice anlamaktır. Rabbini tanımaktır. Bununla beraber o isimler nasıl tecelli ediyor? Bütün kulda, bütün varlıkta nasıl tecelli ediyor? İnsanda nasıl tecelli etmiş? Kendisinde nasıl tecelli etmiş? Olaylarda, meselelerde bu isimleri nasıl tecelli ediyor? Nasıl ef'ale dönüşüyor? Bunu anlaması gerekir. Bunu anlayınca Rabbine iman etme imkanı olur. Yoksa bilmediği, tanımadığı bir Allah'a iman ettiğini söylüyorsa bu eksikleri, yani ne kaç isme iman etmiş? 5 isme iman etmiş, 95 ismi de duruyor, 94 isim de duruyor. İmanı %5'tir. Diğerleri diğer boşluğu dolduracak. Neyle dolduracak? Kendi nefsiyle dolduracak. Bence bana göre deyip dolduracak orayı. İsimlerini bilmediği için. Bilse, ona teslim etse bu durumda iman etmiş olur. Bilmeyince cehaletinden dolayı kendisi orayı dolduracak. Hayal edecek, zannedecek, şeytan orada vesvese verecek, kendisi orayı doldurur. Doldurunca o Allah değildir. O ilah değildir. O onun putu olmuş olur. Allah Onların şirk koşmalarından münezzehtir dedi. Allah subhandır. Subhanallahi amma yüşrikun. Subhanallahi amma yusifun. Allah onların vasıflandırmalarından münezzehtir. Subhandır dedi. Allah böyle değildir dedi. Onun için ne kadar ibadet yaparsa yapsın, şeytan böyle bir dokunur, bir de bakarsın, cehenneme yuvarlandı, imanını kaybetti. Bir baktın Allah'a isyan etti. Bir bakarsın Allah'a öyle bir itiraz ediyor, öyle bir suizanda bulunuyor ki, öyle bir lanetleniyor ki cehennemi boyladı. Cehennem oldu. Onun için önce Rabbimizi tanımamız lazım. Tanıyıp öyle iman etmemiz lazım. Evet. Kamil manada Rabbimizi nasıl tanırız? Nasıl tanıyacağız? Rabbimizi tanımak deyince El Esmaül Hüsna'sından tanıyacağız. Yoksa ben Allah'ı tanıdım, ben Allah'ı anladım değil. Allah'ın güzelliğine şahit olup şehadet ettim ve ona iman ettim. Allah'ı sadece El Esmaül Hüsna'sından tanıyorsun, sıfatlarından tanıyorsun, efalinden tanıyorsun. Yani güzelliğine şahit olup şehadet edip iman ediyorsun. Hiç kimse zatını tanıyamaz, anlayamaz, haşa. Yaratılmış bir kul nasıl onu tanısın, nasıl tanıyabilir? Bırak onu tanımayı, onun yarattığı mahlukatı bile tanıyamıyor. Mesela kim kainatın büyüklüğünü bilebilir? Bu mümkün müdür? Yok. Ne kadar varlık yaratmış, ne kadar çeşit varlık vardır. Kimse biliyor mu? Bilmiyor. Birkaç bu çamur alemde bir şeyler görmüş, öğrenmiş. Bir de göğe bakıyor böyle. İşte yıldızları inceledik. 5 milyon ışık yılı uzaklıkta bir yıldızın ışığı geliyor. Biz burada görüyoruz. 5 milyon ışık yılı hızıyla geliyor. 5 milyon yıl sonra biz burada onun ışığını görüyoruz. Allah öyle buyurmuştu. Yakın göğü yıldızlarla süsledik. Bu daha yakın gök, daha göğün altındayız. Daha birinci kat gök değil bu. Aklımız bile bunu almaz.
Onun için bize düşen onun zatı hakkında tefekkür etmek değildir. Bu zaten küfür olur, şirk olur. Neden? Yani sanki aklımız Allah'ı ihata edecekmiş gibi. Yani bir şeyi anlayabilmen için senin aklının onu ihata etmesi gerekir. Haşa diyoruz buna. Ama Rabbimizin güzelliğine şahit oluyor, şehadet ediyoruz. Rahmanlığına şahit oluyoruz. Rahimliğine, kerimliğine, efulluğuna, nuruna şahit oluyor. Yaratmasına, halıklığına şahit oluyor, şehadet ediyoruz. Onun kadirliğine, kudretine şahit olup şehadet ediyoruz. Bütün isimlerine derken tecelli ettiği 99 ismine kendi üzerimizde şahit olup şehadet ediyoruz. Bizde onun güzelliğinden, tecellisinden, isimlerinden başka bir şey yoktur. Görmemiz onun Besir isminin tecellisi, işitmemiz Semih isminin tecellisi, bizdeki güç, kuvvet, kudret, onun Kadir isminin tecellisi, aynı şekilde manevi olarak bütün isimler gönlümüzde, rahmetimiz, Rahim isminin tecellisi, ikram etmemiz, Kerim isminin tecellisi, bütün isimler böyle tecelli etmiş. Tecelli eden O'dur. Ne kaldı geriye? Geriye bir şey kalıyor mu? Yok. Hiç kimseye ait bir şey var mı? Yok. O zaman sen sadece Rabbine şahit oluyor, şehadet ediyorsun. Ya bunu anlıyorsun ya da anlamıyorsun. Anlamak istemiyorsun ya da. Ya kabul ediyor ya kabul etmiyorsun. Bu tevhiddir, bu vahdettir. Bu la ilahe illallah demektir. Onun için Rabbimizi El Esmaül Husna'sından, yani güzelliğinden tanıyoruz, anlıyoruz, iman ediyoruz. Şahit olup şehadet ediyoruz. Hem afakta, hem enfüste, hem kendimizde, kendi gönlümüzde, kendi üzerimizde, hem de görebildiğimiz her şeyde, her yerde. Öyle olunca zaten tecelli etmediği bir yer yoktur ve sen ancak tecelli ettiği kadarıyla onu görüyor, şahit oluyor, biliyor, şehadet ediyor, sevebiliyorsun. Kendin kadar. Evet.